Tie break uzatmalar anlamına geliyor teniste. Futbolda nasıl penaltılar varsa tie break'te de, e, teniste de tie break var. E, tie break'in nasıl yapıldığı konusuna geçtiğimiz zaman e, yedi sayıdan oluşuyor tie break. E, bir, üç, beş ve yedide servis atışları değişiyor. İlk servis atışına aynı e, tenis oyununda, tenis maçında olduğu gibi sağdan başlanıyor. Birinci sayı olduktan sonra servis değişiyor, karşı tarafa geçiyor. Karşı taraf ikinci ve üçüncü sayıyı alana kadar servisi atıyor. Sonra tekrar e, servis el değiştiriyor. Bu şekilde bir, üç, beş ve yedi de yedi gibi tekli sayılarda e, servis atışı yer değiştiriyor. altı toplamda altı sayıya ulaşıldığı zaman tie break'te saha değiştiriliyor. E, uzatma halinde mesela altı altı oldu. Uzatma halinde sekize uzuyor. Yani tie break'te de tie break'in bitmesi için en az iki sayı olması gerekiyor iki oyuncu arasında. iki, e, dokuz yedi bitebilir, yedi beş bitebilir. İki oyuncu arasında iki sayı olana kadar tie break devam ediyor.
Infierno hasta mi cama, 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 baby. Te digo con disimulo que tengo la camisa negra y debajo tengo el difunto.
Pa' enterrártelo cuando quieras, mamita. ¡Juya!